Birçok projeye de imza atıyorsunuz zaten.
Şimdi Atilla Bey, özellikle sizin Eryaman deyince mutlaka değinmem gereken bir husus var. Biliyorsunuz biz şimdi stadyumlar yapıyoruz.
Evet.
Stadyumlar 15 günde, hani nasıl Ankara Stadyumundan 19 Mayıs yeni Ankara Stadyumu'ndan bahsederken bunlar 7/24 kullanılacak yaşayan stadyum.
Tabii.
Şimdi Eryaman Stadyumu'nun biz hemen altında 10 tane spor salonu yaptık. Atıcılıktan tutun haltere kadar. Bugün hemen yanına portatif yüzme havuzu koyduk. Koşu parkuru koyduk.
Faal kullanılıyor şu an.
Çok faal kullanılıyor. Bugün inşallah beraber de gezeriz.
İnşallah.
Hatta Türkiye örneği oldu. Yani Sayın Bakanımız birçok Türkiye'nin özellikle stadyumlarının altına bu tür tesislerin yapılması talimatı verdi.
Evet.
Çünkü sadece 15 günden 15 güne maç oynanan tesis değil. Bu büyük kütlenin, yani bu büyük inşaatın her gün hizmet vermesi gerekiyor. Şu an çok modern bir tesis. Hatta milli takımların kamp için kullandığı bir tesis haline geldi. Yani yurt dışından halter takımının gelip halter takımı olarak yurt
Evet, evet.